Evet, son durum böyle. Günaydın boncuğum.
Günaydın.
Nasılsın şekerim?
Çok kötüyüm oğlum, çok kötüyüm.
Eyvah eyvah.
Donuyorum, donuyorum.
Allah'ım yardım etsin. Bu kral nerede? Aha geliyor. Oo kralım. Vay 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 vay. Nereden böyle?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eczaneden.
Ne yaptın eczanede?
Ya ilaç aldım.
Kime?
Gripin aldım. Dokuz sene.
Boncuk Hanım'a.
Ya.
Geçmiş olsun de.
Geçmiş olsun. Sağ ol demiyor ki.
Sağ ol dedi ya, ya duymadın mı?
Demiyor, demiyor. Ee, sonra
Sonra adam iyileşir inşallah senin aldığın ilaçla.
ee,
Senin aldığın ilaçla inşallah iyileşir.
işte çocukluktan beri içiyor.
Bundan.
Tabii canım.
Üşütmüş ama Boyabat'ta üşüttü kadın.
Bir lira mıydı, iki lira mıydı aldığında?
Heh.
Dokuz sene alıyorduk.
Şimdi kaç para olmuş?
Şimdi on lira olmuş.
Baksana kartal gibi kanatlarını açmış. Yürüyüşe bak be. Sen nasıl bir kralsın. Bak kralım.
He.
Annemin şev- sevgiye, şefkate ihtiyacı var. Sevgi, şe, sev, <laughs> sevgi ve şefkat vereceksin. Ancak öyle iyileşir. Gripinle, Nurofenle, Terafluyla olacak iş değil bu. Yanına gideceksin. Karıcığım nasılsın? Bir tanem nasılsın? Bebeğim nasılsın?
Ya bırak.
Boynuna dolayım diyeceksin.
Kulunu şişirme, boş ver.
Boynuna dolayım diyeceksin.
Yok.
İl il gezdireyim seni.
Hayır.
Köy köy gezdireyim de.
Hayır.
Sokak sokak de.
yirmi altı sene oluyor, yirmi altı sene.
He.
O ayrı bitti o.
Ne oldu yirmi altı sene?
Ay, ayrı yatıyor yirmi altı senedir.
Ha ondan mı bu hasta?
Ya.
Ondan mı bu?
Ondan hastalanıyor.
Allah Allah. Vallahi ben Allah.
Yoğuna gelene sarılmış koydu.
Allah aşkına.
Tabii canım.
Gitti cenazeye de baktı.
Ee,
Cenazeye de baktı.
cenaze açtınız mı yüzünü?
Açtık. Ona da baktı.
O zaman hapı yutmuş. Ya.
Ya.
O zaman hapı yutmuş. Ulaştırma hastalık.
Ne hastalık?
He?
Ne hastalık?
Ulaştırma hastalık.
Ulaştırma mı?
Tabii.
Ben de baktım eniştemin yüzüne.
He?
Bana da geçmiş. Ben de baktım.
Sen de yanlışlara sarılmışsın. Sen de bakmışsın cenab-ı.
Baktım. Ulaştırma hastalığı ben de mi olmuşum?
Ulaştırma hastalık.
Kız sen ulaştırma hastalığı mı oldun? He?
Bilmiyorum.
Vallahi kral doğru söylüyor.
Senden geçti bana.
Benden mi geçti? Baksanıza. Kral gidip hanımefendiye gripini almış. Ya eğer bu ilaç fayda etmese ben adım Süleyman değil ya. Çünkü adam sevgiyle, aşkla gidip almış. Sen mi söyledin? Yo, o söyle, söylemedi. Sus. Sen söylemedin.
Söylemeden vallahi almaz.
Almış.
Almaz.
Sabah kalktı, karıma gripini alacağım diye kendi çıktı. Süslendi, püslendi.
Elimden tut hele kalkayım.
Kalk. Hay bismillah. Ulaştırma hastalığı olmuşuz biz. Hayırlı günler, hayırlı hafta sonları.
Dakikada tuvalete gide gide bıktım. Bu neyin nesi yemiyor içmiyor.
Dokuz kilo sarımsak yesin.
Bak doğru. dokuz kilo sarımsak yesin diyor.
Leva o hapla mupla fayda etmez.
Ne kullansın? Ne kullansın?
Leva gününden sarımsak yesin.
Duydun mu? Levalgin ne? Sarımsak anne.
Anam.
Anne duydun mu?
Ya o midem zaten ağrıyor. Başım midem mahveder.
Baş, o da yapar. Doğru. Doğru. Neyse.
Ya bir zamanlar erik tekesi gibi sıçrıyordu. Mantara dokuz kere gidiyordu.
Bu dokuzla alıp veremedin ne acaba senin baba?
Dokuz kilo bulamadı.
dokuz kilo bulamadık. dokuz kere gittik. dokuz kere sarımsak yememiz lazım. İyi hadi. Geçmiş olsun inşallah.
Oh.
Allah'a emanet ol. Bak. Bir dokun eline, dokun giderken dokunuver ya. Ya bir dokunuver elini ya. Uzatıver ya.
Ee,
Hayırlı sabahlar.
hayırlı sabahlar.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.